Sayın Bakan, ülkemizde anayasal hak ve özgürlükler kullanılamıyor. Kolluk kuvvetlerinin ölçüsüz müdahalesi, hukuka aykırı gözaltılar ve insan hakları ihlallerinde umursamaz tavrınız biliniyor. İnsan hakları ihlallerinin en yaygın olduğu dönemlerde biri sizin bakanlık döneminiz oldu. Ülkede vatandaşlar toplantı ve gösteri hakkını kullanamıyor. sekiz ayda iki yüz elli bir toplantı ve gösteri yürüyüşüne müdahale edildi. Anayasa madde otuz dört der ki, herkes önceden izin almadan silahsız ve saldırısız toplantı ve gösteri yürüyüşü düzenleme hakkına sahiptir. Bu hakkı iki yüz elli bir kere yerine getirilmesine müdahale ederek ihlal ettiniz. Bunun yanında anayasa madde yirmi iki, herkes haberleşme özgürlüğüne sahiptir. Anayasa madde yirmi sekiz, basın hürdür, sansür edilemez. Bunları da sayısız kere ihlal ettiniz. Hem de bunu bir genelge kılı ile kılıf uydurarak yaptınız. Danıştay'ın eylemlerde ses ve görüntü alınmasını engelleyen genelgeyi basın özgürlüğünü kısıtlayıcı yönde kural ve sınırlamalar getirilmeye çalıştığına, anayasanın yedi ve on üçüncü maddelerine aykırı olduğunu hükmetti ve iptal etti. Yani sizin siz yapın hukuk arkadan gelir mantığınız arkadan gelen hukukla hiç oldu. Her ne kadar Sayın Adalet Bakanı olmaz böyle şeyler diyor ama sizin hala hukuk bilmez tavrınız devam ediyor. Sayın Bakan, bir diğer konu emniyet teşkilatı içindeki tarikat yapılanması. FETÖ'yü temizledik diyorsunuz, bu sefer menzilciler ortaya çıkıyor. Bu iddiaları araştırmak yerine iddiaları yazan gazeteciler hakkında suç duyurusunda bulunuyorsunuz. Bu tıpkı soru önergelerinde yanıtsız bırakmanız gibi. Neyin ortaya çıkacağından endişelisiniz. Neden iddiaları araştırmak yerine gazetecileri susturmaya çalışıyor, haberlere erişim engeli getiriyorsunuz? Sayın Bakan, emniyette Nurcu akımdan gelen okuyucular, yazıcılar ile Nakşi akımdan gelen Süleymancılar ve menzilcilerin emniyet içinde örgütlendikleri iddialar araştırıldı mı? Her üç atama ve terfi sırasında menzil cemaatinden doğrudan ve dolaylı gelen referansların kabul gördüğü iddiaları araştırıldı mı? Bu iddialar hakkında suç duyurusu değil, sizden bir açıklama bekliyoruz. Sayın Bakan, Türkiye İnsan Hakları Vakfı Dokümantasyon Merkezi'nin tespitlerine göre iki bin yirmi yılında resmi gözaltı yerlerinde en az yüz doksan iki kişi işkence ve diğer kötü muameleye maruz kalmıştır. Bir kişi ise gözaltında şüpheli bir şekilde yaşamını yitirmiştir. Bu sayı iki bin yirmi bir yılının ilk beş ayında en az seksen altı kişidir. Sayın Bakan, gözaltılarda iddia edilen işkence ve diğer kötü muamelelerin yaşandığı iddiaları araştırılmış mıdır? Şüpheli ölümler hakkında bir tahkikat yürütülmüş müdür? Neticeleri nedir? Sayın Bakan, Boğaziçi öğrencileri ve ülke genelinde barınamıyoruz barışçıl eylemi yapan öğrencilere yönelik gerçekleştirilen gözaltılarda öğrencilere şiddet uygulandığına dair somut veriler bulunmaktadır. Anayasaya aykırı bir şekilde kamu görevlisinin hukuksuz eylemleriyle ilgili bir soruşturma başlatılmış mıdır? Sayın Bakan, yirmi yedinci dönemde milletvekilleri tarafından İçişleri Bakanlığı'na toplam beş bin yetmiş sekiz önerge verilmiş, yirmi iki Kasım yani bugün itibariyle iki bin yirmi bir itibariyle iki bin yedi yüz yirmi altı önerge cevaplanmamıştır. Yani yüzde elli üç nokta altısı cevaplanmamıştır. yüz altmış altı adet önerge zamanında cevaplanmış, yüzde üç nokta yirmi altı, iki bin yüz otuz beş adet önerge süresi geçtikten sonra cevaplanmıştır. Cevaplar da bellidir. Cevap verdiniz ama cevap niteliği olmayan bir soru önergesine örnek de tarafımdan İçişleri Bakanlığı'na sorduğum son beş yıl içerisinde kolluk güçleri için alınan biber gazı miktarının nedir diye sormuştum. Cevabınız ise şu oldu: yeterli miktarda cevabı geldi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni hiçe sayarak bilgi edinme kanunu ihlal ederek anayasanın doksan sekizinci maddesini ihlal ediyorsunuz. Bu usul meclisi itibarsızlaştırmak, denetim yollarını çıkıyorsunuz.
Son cümlelerinizi alalım.
Sayın Bakan, suç örgütü lideri Sedat Peker hakkında kırmızı bülten ne zaman çıkarılmıştır? Peker'in Türkiye iadesi için hangi ülkeler nezdinde hangi girişimler yapılmıştır? Sayın Bakan, suç örgütü lideri Sedat Peker'in YouTube adlı video paylaşım platformu üzerinden yaptığı açıklamalar üzerine dokuz Mayıs iki bin yirmi bir günü açıklama yapan İçişleri Bakanlığı Organize Suç Çetesi Sözde Yöneticisi S P dönem dönem çeşitli Say-, Sayın Başkan, cümlemizi bari bitirelim burada.
Süreniz dolmuştur. Değerli arkadaşlar, şimdi
Yani bir yasama gerçekleşti. Cümlemizi dari.
buyurun söyleyin son, son cümleyi de defalarca uyarıyorum.
Lütfen yapmayın. Su yarısı. Ama bir cüm ama cümlemi yarıda bırakıyorsunuz.
Ama çok sayıda söz talebi var. Sayın Süleyman Bey, siz de her gün gelip burada konuşuyorsunuz ve söz veriyorum.
Ama lütfen yapmayın yani. Bir milletvekilinin cümlesini
Bitirmemiz lazım. Yarın başka bir bakanlık var.
Sayın Başkan, cümlemi yarıda bırakıyorsunuz ama.
Çalışmamız lazım. Öyle bir usulümüz yok. Sadece gruplar adına konuşanlara biraz müsamaha ediyorum.
Ama böyle bir usul var mı? Ama böyle bir usul var mı?
Diğer arkadaşları uyarıyorum.
Yani bu doğru mu şimdi?
Size de aynısını yapın.
Bu doğru değil ki. Sizi adaletli davranmaya davet ediyorum Sayın Başkan.
Sayın Sakıp Şura,
Adaletsiz yerine getiriyorsunuz yaptığınız işleri.
hiç öyle değil. Tamamen adaletli, eşit davranıyoruz.
Adaletsiz yapıyorsunuz. Bir milletvekilinin sözünü kesiyorsunuz.
Buyurun. Sayın Başkanım, teşekkür ediyorum.
Yazık.